Şşt, Ali. Ne haber lan?
Vay abime bak ya. Tilki abi biz alpakalla siftah yapalım ya.
Yine mi okula gitmedin lan?
Ne okulu abi? Annem çok hasta. İlaç alacağım, para lazım.
Bak kaçırmayalım müşteriyi, koş.
Abla bir mendil al ne olur. Annem çok hasta.
Çekil şuradan, sırnaşma be.
Alt tarafı bir mendil istedik. Canını mı istedik sanki?
Ay çekil dedim ya, sırnaşma. Sümük gibi yapıştı.
Ayıp be ayıp. Utanmıyor musun gariban itip kalkmaya?
Aa delinin lafına bak. Senden mi öğreneceğim kime nasıl davranacağımı?
Aman bulaşma bu serserilere. Anaları doğurup doğurup sokağa atıyor zaten. Terbiyesizler.
İyi misin?
Elim acıyor.
Benden günah gitti. Siz kaşındınız.
Kim vardı orada biliyor musun? Kimi gördüm? Aysel yok mu hani şu mimar olan? Onu gördüm. Ne olmuş biliyor musun? Çok anlatamadı detayları ama biraz üzgündü de.
Ee başka ne olmuş? Anlatsana kız.
Kocasını otelde sekreteriyle basmış. Ciddi misin? İnanamadım. Çok fazla konuşamadık ama öyle ayaküstü konuştuk. Bugün toplanınca da meraktan hoşlanıyor.
Abi bir tane mendil ister misiniz? Mendil isteyen var mı? Mendil isteyen var mı?
Ali! Gel buraya gel. Al bunu. Babana verirsin. Annenin ilaçları ne kadar?
iki yüz.
İki yüz. Al bunu da. Annenin ilaçlarını al. Tamam.
Büyüksün be Tilki abi.
Ali! Gel buraya. Al bunları da. Hadi kaybol.
Yakışıklı abim benim be.
Şurada bir kadın paralarım çalındı diye bağırıyor. Sende bilgisi olmasın?
Bu devirde gözleri dört açacaksın Kemal Bey. Görünür görünmez bin türlü bela var.
Seni tanıştırmak istediğim biri var.
Merhaba Sevgi ben. Biraz konuşabilir miyiz?
Bak benim kızımı kaçırdılar. Kemal abi senin yardımcı olabileceğini söyledi. Bildiğin en ufak şey bana yardım edebilir.
Oturuyorduk. Biri çantamı açıp cüzdanımdan paralarımı çalmış. Hiç fark etmedim.
Ben bir şey bilmiyorum, tamam mı? Beni rahat bırakın.
Polislerin hırsızın kim olduğunu bulmasını ister misin? Hı?
Karnım çok aç.
Şurada güzel bir yer biliyorum.
Ne zamandır görünmüyorsun ortalarda?
Ya kusura bakma, telefonunu kaybetmişim, arayamadım.
E, bu adamlar neye benziyordu?
Normal adamlardı işte. Siyah takım elbiseler, siyah gözlükler falan. Öyle artist tiplerdi.
Kaçırmaya kalkışmışlar.
Ellerinde bir çanta vardı. İçinde değişik değişik şırıngalar. Yani dedim bunlar ne ayak? Polis desen değil, doktor desen hiç değil.
Şırınga mı? Neden?
Ne bileyim ben neden.
Peki sen bu adamların elinden nasıl kurtuldun?
Ben sokaklarda büyüdüm. Hayatım kavga dövüşle geçti. Hatta bir tanesinin dişlerini eline verdim.
Başka?
Başka ne? Hepsi bu. Ha, bir dakika. Bir tanesi topaldı.
Sen bu adamları tekrar görsen tanır mısın?
Adamlarla oturup tavla oynamadık. İşte toplasan beş on saniye anca görmüşümdür.
Bak Tilki. Bu adamların kim olduğunu bilmiyorum. Ama çok tehlikeli olduklarını biliyorum.
Vız gelir tırıs gider.
Sokaklarda aylak aylak geziyorsun. Ya yine gelirlerse?
Ben böyle iyiyim. Kendi başımın çaresine bakarım, merak etme.
Oğlum ne inat adamsın sen. Yeniden gelirlerse ne yapacaksın?
Bunu ben değil onlar düşünsün.
E nereye?
Kafanın karıştığını biliyorum.
Kim bu adamlar? Kemal abi benim kızımdan ne istiyorlar? Yani bu çocuklar niye böyle?
Ben düşünüyorum, taşınıyorum. Bir cevap bulamıyorum.
Ben de bilmiyorum. Yalnızca çok tehlikeli olduklarını ve bir sebepten bu çocukların peşinde olduklarını biliyorum.
Bu böyle olmaz. Ben gidip polise her şeyi anlatacağım.
Ne diyeceksin? Görünmez bir çocuğu siyah takım elbiseli adamlar kaçırmaya mı kalkıştı diyeceksin? yedi yaşında bir kız çocuğu insanların ne düşündüklerini okuyabiliyor mu diyeceksin? İnan bana, deli durumuna düşürürler seni. Kimseyi inandıramazsın. Bana güven. Eğer kızını bulmak istiyorsan bunu ancak birlikte yapabiliriz. Kimseye güvenemeyiz.
Anlamıyorum. Ya nasıl olur da onca zaman kızımdaki bu garipliği fark edemedim?
Kızın kendi fark etmemiş ki sen nasıl fark edeceksin?
Peki neden benim kızım? Ya da neden diğer çocuklar? Bütün bunların mantıklı bir açıklaması olmalı, değil mi?
Yakında bu soruların cevaplarını bulacağım.
Nasıl yani?
Zeynep'le beraber bu eve taşınacağız. Diğer bulabildiğim özel çocukları da buraya alacağım. Bu evde hem daha iyi saklanacağız hem de sorularımıza cevap bulabileceğiz.
Bir dakika. Bu evle ne alakası var olanların?
Bu evle alakası yok. Kasabayla alakası var. Aradığımız bütün soruların cevapları bu kasabada gizli. Bunları şimdi konuşmayalım. Al bu sende kalsın. Telefonum var sende. Sonra ararsın. Uzun uzun görüşürüz. Benim bir iki işim var müsaadenle.
Tamam. Çok teşekkür ederim Kemal abi. Gerçekten çok yardımcı oldun.
Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.